Sayın Bakanım, saygıdeğer bakanlık mensubu arkadaşlarım, sevgili gençler, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün burada bu güzel çatı altında, bu tarihi ve manevi değeri son derece yüksek çatı altında sizlerle beraber olmak, sizleri ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bilirsiniz ama bir kere daha teyiden ifade etmek isterim ki burası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk binası. Bu binada sadece bir meclis kurulmadı. Esasında dünyada neredeyse hiçbir devletin sahip olmadığı bir tecrübeye sahibiz. Önce burası bir askeri harekat merkezi gibi, yani milli mücadelenin merkezi olarak fonksiyon icra etti. Meclis-i Mebusan'dan bir araya gelenler ve Anadolu'nun dört bir tarafından temsilci olarak buraya gelenler hem bir taraftan milli mücadeleyi yönettiler hem de ardından üç sene sonra bu binada, bu çatı altında Cumhuriyet'in ilanı gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla Türk tarihinin önemli bir safhasına şahitlik etmiş olan, neredeyse her santimetre karesinde tarih ve mücadele bulunan bir binadayız. Ve bu binanın bu anlamda da fevkalade önemli bir değeri olduğunun bir kere daha altını çizmek isterim. Yine e, bu sene onuncusunu gerçekleştirdiğiniz Diplomat Akademisi'ni fevkalade değerli ve önemli buluyorum. Genç kardeşlerimizin Anadolu'nun çeşitli şehirlerinden, yedi bölgeden gelen arkadaşlarımızın e, burada bir programa alınmış olmaları ve uluslararası ilişkiler okuyan, siyasa, siyaset bilimi okuyan siz değerli arkadaşlarımızın, gençlerimizin geleceğe hazırlanması için bu programın da çok önemli olduğunu ifade etmek isterim. Bundan dolayı başta Sayın Başkanımız, Bakanımız olmak üzere bu programın gerçekleşmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ben de bu programa katılmayı kendime bir vazife olarak telakki ediyorum. Burada hem tecrübelerimizi paylaşmak, hem Türkiye'nin bugünü ve geleceğine ilişkin fikirlerimizi mütalaa etmek bakımından bunun önemli bir imkan ve fırsat olduğunun farkındayım. Sevgili gençler, hakikaten dünyanın en zor dönemlerinden birisinden geçiyoruz. Dünyada hemen hemen her alanda artık tahmin etmenin bile çok güç olduğu büyük değişimleri, büyük dönüşümleri, büyük farklılıkları yaşadığımız bir süreçteyiz. Ekonomide, siyasette, uluslararası ilişkilerde, devletler arasındaki karşılıklı rekabetlerde bambaşka bir safhaya geçmiş bulunuyoruz. Önceden yirmi yılda, otuz yılda gerçekleşen olayların şimdi birkaç ay gibi kısa bir süre içerisinde, hatta birkaç hafta gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleştiğine şahit oluyoruz. Ve özellikle uluslararası ilişkiler bakımından hem uluslararası ilişkilerin teorisini değiştirmeye müsait, hem de fevkalade önemli yeni gelişmelere, belki bir kısmı da yıkıcı olacak gelişmelere şahit olacağımız bir döneme giriyoruz. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki, İkinci Dünya Savaşı sonrasında oluşan dünyanın küresel yapısı, küresel sistemi iki açıdan da fevkalade büyük bir tahribata uğramıştır. Bunlardan birisi uluslararası sistemin, yani büyük savaş sonrasında, büyük yıkım sonrasında ortaya konulan ve birleş, önce Cemiyeti Akvam birinci savaştan sonra, ikincisinde de Birleşmiş Milletler olarak vücut bulan bu uluslararası mekanizmanın, uluslararası kurumlarının artık çalışmadığı, çalışamadığı, fonksiyonlarının hiçbir şekilde fonksiyonlarını icra edemediği bir döneme girdik. Özellikle son yıllarda yaşadığımız sınamalarla bu ayan beyan ortaya çıktı. Bizler on yıllar boyunca yeni adil bir küresel sisteme ihtiyaç olduğunu söylüyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın dünya beşten büyüktür diyerek Birleşmiş Milletler'de ilk söylediği andan bu yana bu konu dünya gündemine hızlı bir şekilde taşındı. Dün ne söylüyorlar acaba bunlar diye bakanlar, bugün ne kadar haklı tezleri dile getirdiğimizi anlamaya başladılar. Birleşmiş Milletler kağıt üzerinde bir kuruluştan ibarettir. Birleşmiş Milletler sadece bir binadan ibaret hale gelmiştir. Çünkü dünyanın bütün ülkeleri herhangi bir konuda karar alsa bile beş tane, onun için beşten büyük diyoruz, veto sahibi olan ülkeden birisi hayır ben bu kararı onaylamıyorum dese, veto etse o kararı uygulayamıyorsunuz. Örnek, üç yıla yakın bir süredir devam eden Gazze'deki soykırıma karşı defalarca ülkeler bir araya gelmiş, defalarca Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu toplanmış olmasına rağmen İsrail'e karşı bir eylem planı ortaya konulamamıştır. <clears throat> Bir karar uygulanamamıştır. Çünkü Amerika veto ettiği için İsrail'e karşı herhangi bir şey uygulanamadı. Aynı şekilde Ukrayna dördüncü yılı artık geride kalıyor. Ukrayna-Rusya savaşında bu saldırganlığın durdurulabilmesi için alınan teklif, verilen tekliflerin hiçbirisi karar haline gelememiştir. Çünkü Rusya kendisine karşı alınacak bir kararı veto etmiştir. Yani yapısı itibariyle, zaten temsil gücü itibariyle dünyanın tamamını temsil etmeyen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi aynı zamanda da artık hiçbir şekilde e, çatışmaları çözümleyecek, savaşları durduracak, barışı tesis edecek bir halde değildir. Bu mekanizma iflas etmiştir.
Ayrıca sadece o değil, başta U N H C R olmak üzere bugün yeni seçilen değerli başkanı Behram Salih'i ağırlayacağız Ankara'da. Yani Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği olmak üzere. İşte Birleşmiş Milletler'in neredeyse bütün kuruluşları da fonksiyonlarını icra edemez bir hale gelmiştir. Dolayısıyla önce karşımızda hiçbir şekilde çalışamayan, üzerine vazife olarak uluslararası sistem tarafından verilmiş konuları çözemeyen bir küresel sistem vardır. Bu sistemin mutlaka yeni, adil, hakkaniyetli bir halde, e, değiştirilmesi, dönüştürülmesi önümüzdeki dönemin en önemli meselelerinden birisidir. Ve inşallah sizler genç Türk diplomatları olarak önümüzdeki dönemde bu süreçte çok büyük katkılarınız olacak. Bu insani ödevin en önemli taşıyıcıları olacaksınız. Ayrıca bir başka konuda önümüzde bugün metin olarak var olan ve aslında fevkalade güzel, fevkalade önemli umdeleri içeren uluslararası sözleşmelerin hemen hemen hiçbirisi icra edilememektedir. En başta İnsan Hakları Evrensel Sözleşmesi olmak üzere, yani insanların eşitliği ve ülkelerin egemenlikte eşitliği prensibine esas alan uluslararası bir sözleşme olmasına rağmen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi de maalesef asla uygulanamamaktadır. Dolayısıyla hem uluslararası metinlerin gözden geçirilmesi, hem uluslararası sistemin kurumlarının gözden geçirilmesi, kurallarının gözden geçirilmesi önümüzdeki dönemin diplomasi alanındaki bir numaralı küresel ödevlerinin başında geliyor. Bunun için gayret sarf edeceğiz, bunun için mücadele edeceğiz. Değerli do-, e, kardeşlerim, şimdi bazı şeyleri söylüyorduk ama dünya niye yeni bir döneme geliyor, giriyor? İşte önümüzdeki sorunları görüyoruz. Her gün gözümüze sokulurcasına net bir şekilde ortaya konulan adaletsizlikler, hakkaniyetsizlikler var. İki yılı aşkın, üç yıla yaklaşan bir sürede yetmiş beş bin kişinin öldüğü, hayattan koparıldığı, insanlık tarihinin gördüğü en önemli soykırımlardan, en ağır insani suçların işlendiği soykırımlardan birisine şahidiz ve maalesef insanlık bir şey yapamıyor. Ve şartları her gün ağırlaşan Gazze'deki masum ve mazlum halkın üzerine her gün kabus gibi İsrail'in saldırıları yoğunlaştırılıyor. Buna rağmen, hatta bir barış süreci olduğu iddia edilmesine rağmen maalesef soykırım bir şekilde devam ediyor ve bunun yanında şartların iyileştirilmemesi dolayısıyla da soğuktan, açlıktan çocuklar ve yaşlılar ölüyor. Böylesine ağır bir insani tabloya karşı da insanlık Neredeyse kulaklarını kapatmış, gözlerini kapatmış vaziyette bunu seyrediyor. Ayrıca devletlerin, hükümetlerin büyük oranda bu sessizliğine rağmen bir taraftan da dünyada bizim insanlık cephesi dediğimiz, buna seyirci kalmayacak ahlak ve hakikate bağlılık içerisinde olan milyonlarca insan İsrail'e karşı reaksiyonunu ortaya koyuyor. Değerli kardeşlerim, dünyanın yeni bir döneme doğru girdiğinin ve bu söylediklerimin ispatının en hazin ifade örneklerinden birisi de geçtiğimiz günlerde Venezuela Devlet Başkanı'nın bir gece yarısı eşiyle birlikte yatağından alınıp derdest edilerek başka bir ülkeye götürülmesidir. Ülkelerin egemenlikleri, uluslararası hukukta yargılanmanın açık ve şeffaf bir şekilde olması gibi temel hukukların, hukukun tamamı ayaklar altına alınmıştır. Ve ne yazık ki bütün dünyada birkaç günlük magazin haber mahiyeti taşıyan bu fevkalade önemli bir olay maalesef dünyanın gündeminden de kalkmıştır. Aslında bu şu demektir. Artık bundan sonra dünyada kurala bağlı bir uluslararası sistem değil, güce bağlı bir uluslararası sistem icra edilecek demektir. Yani kuralların, hukukun yerine orman kanununun geçerli olduğu bir döneme girilmekte olduğunun çok vahim bir uyarısıdır. Aynı şekilde yine Amerika'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin Grönland'ı tehdit etmesi ve başka bir egemen ülkenin topraklarında hak talebinde bulunması da aynı şekilde uluslararası sistemin ağır bir ihlalidir. Buna karşılık bu olayın sadece sadece Birleşmiş Milletler sistemini zedelemenin ötesinde, az evvel Sayın Bakanımız da söyledi, bizim de içinde olduğumuz fevkalade önemli bir güvenlik ittifakı olan NATO'nun da temellerini çatırdatmakta olduğu aşikardır. Kendi baş öteki de muhatabın da NATO ülke, üyesi olduğu bir ülkeye karşı böylesine bir tavrın ortaya konulması anlaşılmazdır. Dolayısıyla bütün bu gelişmelerin bundan sonraki süreçte gücün esas olduğu, güçlünün dediğinin geçerli olabileceği bir döneme girdiğimiz anlaşılıyor. Onun için Türkiye'nin özellikle dünyanın her yerinde karışıklıklar, türbülanslar var. Dünyanın her yerinde dengesizlikler, güç mücadeleleri var. Ama dünyanın diğer bölgelerindeki güç mücadelelerinin de eski tabiriyle temerküz ettiği, yoğunlaştığı, odaklandığı yer bizim de içinde bulunduğumuz Orta Doğu, Balkanlar, Karadeniz, Kafkas bölgesidir. Bu bölgede Türkiye'nin her zaman söylediğimiz gibi çok güçlü olmaktan başka bir çaresi yoktur.
Bu bölgede başkalarının insafına, başkalarının tezlerinin parantezi olmaya Türkiye kendisini terk edemez. Güçlü bir şekilde kendi yönünü kendi belirleyen ve kendi kurallarını kendi koymaya çalışan bir ülke olmak mecburiyetindeyiz. Çok şükür bu alanda attığımız adımları da iftiharla ta- takip ediyoruz. Bu çerçevede Türkiye'nin güçlü olmasından kastım da sakın ha yanlış anlamayın, sadece askeri gücü ya da ekonomik gücü değildir. Tabii ki askeri gücümüz daha da iyi olacak. Ekonomik gücümüz daha da iyi olacak. Ama bir ülkenin en büyük gücü bunlarla birlikte toplumsal gücüdür, toplumsal bütünlüğüdür, birlik ve beraberliğidir ve kendi kültürel değerleri üzerinde, kendi ayakları üzerinde yükselebilme kabiliyetidir. Böyle baktığımız zaman Türkiye çok şükür özellikle son yıllarda dış politikada da fevkalade önemli açılımlar yapıyor ve kendisini sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi oluşturmak bakımından çok daha istisnai bir konuma getiriyor. Bu çerçevede Türkiye, dostlarımızın iftihar edeceği, düşmanlarımızın çekineceği ve rakip, rakiplerimizin de bizimle mücadele etmeyi bir kere daha düşüneceği yeni bir döneme girmiştir ve ümit ediyoruz ki bu alanda da çalışmalarımızı daha güçlü bir şekilde sürdüreceğiz. Sevgili gençler, bu çerçevede diplomasi, bütün bu söylediklerimden de anlaşıldığı üzere sadece kağıt üzerinde bir çaba değildir. Diplomasi aslında çok yönlü bir bilginin, çok disiplinli bir çabanın ve aslında büyük bir beceri gerektiren sanatın da adıdır. Bu çerçevede güçlü bir diplomasiye sahip olmak, tarihi, kültürel, medeniyet değerleri, jeopolitik durumu, jeostratejik önemi ve özellikle kültür, sanat itibariyle de çok güçlü bir yapıya sahip olmayı gerektiriyor. Diplomasiyi sadece büyükelçilik ya da dış politika ile ilgili kurumlarımızın binalarında yapılan bir bürokrasi faaliyeti olarak asla görmeyin, asla görülmemelidir. Diplomasi sahada hep birlikte dostlarımızla birlikte gönül bağlarımızı kuvvetlendireceğiz ve bizim kültürel mirasımızın üzerine her gün daha fazla koyacağımız bir çabayı, çok yönlü bir çalışmayı gerektirmektedir. Bu çerçevede Türkiye'nin en önemli tezlerinden birisi de geniş coğrafyalardaki gönül dostlarımızla irtibatımızı artırmaktır. Zaten bizim açımızdan diplomasinin dört tane önemli ayağının olduğunu ifade etmek isterim. Bunlardan birisi irtibattır. Yani Diplomasiyi sadece devletlerden devletler arasına bir ilişki olarak değil, halkların arasındaki bir ilişki olarak görmek mecburiyetindeyiz. Çok şükür biz başka milletlere benzemiyoruz. Dünyanın her yerinde dostlarımız var. Dünyanın her yerinde ay yıldızı gördükleri zaman gözleri parıldayan, Türkiye'nin ismini duyduğu zaman yüreklerine ferahlık taşınan yüz milyonlarca insan var. Dolayısıyla biz bu irtibatlarımızı kuvvetlendireceğiz. Halkın arasında çok daha güçlü bir şekilde bunları artırmaya gayret edeceğiz. Örnek olsun diye söylüyorum. Herhangi birimiz herhangi bir Balkan şehrine girsek, sokaklarında dolaşmaya başlasak, oradaki hiç tanımadığımız insanlarla birkaç dakika içerisinde çok sağlam bir gönül köprüsü kurabiliriz. Aynı şekilde Orta Asya'ya, Maveraünnehir ülkelerine gitsek, oradaki ülkelerin sokaklarında dolaştığımız zaman insanlarla birkaç dakika içerisinde çok rahat, rahat ahbaplık kurabiliriz. Afrika'da, Kuzey Afrika'da, Orta Afrika'da, Sahra Altı Afrika'da, hatta Güney Afrika'ya kadar olan bölgede Türkiye'den selam verdiğiniz, gönderdiğiniz zaman insanların kapılarının size açıldığını rahatlıkla görürsünüz. Aynı şekilde birçok Asya ülkesinde, Uzak Doğu Asya'dan Asya'da yakın coğrafyalardaki kardeşlerimize kadar hangi ülkeye gitseniz Türkiye'nin orada bir izi, geçmişin bir hatırası vardır. Dünyada bu kadar büyük kültürel bağlara sahip olan, böylesine büyük bir medeniyet birikimine sahip olan başka bir ülke yoktur. Dolayısıyla bunun kıymetini çok iyi bilmek, kıymetini çok iyi anlamak ve bunu büyük bir dostluk köprüleri kurarak büyük bir kazanıma çevirmek zorundayız. Bizim diplomasideki birinci meselemiz budur. Kuvvetli var olan, tarihsel köklerimiz gereği var olan aramızdaki irtibatları çok daha sağlam bir şekilde kuvvetlendireceğiz, güçlendireceğiz. İkincisi sürekliliktir. İşte demin mesela buradan bahsediyoruz. Bizim tarihimiz bir süreklilik arz eder. Selçuklu bitti, battı, o başka bir devletti, geçti gitti. Osmanlı geldi, bitti, o bir başka devletti, başka tarihti, başka ülkeydi, gitti. Türkiye Cumhuriyetimiz başka bir devlettir diyemeyiz. Bütün bunların hepsi tarihsel süreklilik içerisinde birbirinin devamıdır. Onun için diplomaside de bizim elimizdeki en önemli hususiyetlerden birisi bizim diplomaside kurduğumuz bu sağlam köprülerin, diplomaside ilerlediğimiz yolun sürekliliğidir. Hani devlete ebed müddet diyoruz ya, bizim devlet anlayışımız kıyamete kadar sürecek olan bir sürekliliği ortaya koyuyor.
Bunun için de fikren biz bu süreklilik içerisinde hareket etmek mecburiyetindeyiz. Zamanın şartları değişebilir. Zamanın öncelikleri de değişebilir. Diyelim ki bin dokuz yüz ellilerde sahip olduğumuz öncelikler, çok geriye gitmeyin, iki bin yirmi altıda aynı öncelikler olmayabilir. Ama yolumuz bir, istikametimiz bir, tarihten gelen o çizgimiz birdir ve geleceğe doğru da aynı yol üzerinde yürüyeceğiz. Bu süreklilik fikri dış politikada bize zikzak yapmayan bir Türkiye'yi getirmektedir. Dün başka bir şey söyleyip bugün başka bir şey söyleyen Türkiye olmaz. Temel tezlerimizi dün de aynı şekilde savunuyorduk, bugün de savunuyoruz. Ama temel tezlerimizi savunurken dünün şartları bize başka imkanlar sağlıyordu, bugünün şartları ise başka imkanlar sağlıyor. Birincisi, ikincisi budur. Üçüncüsü ise derinliktir. Biz dış politikayı çok taraflı, çok yönlü, birçok alanda faaliyet gösterilmesi gereken bir faaliyetler bütünü, hatta bir sanat alanı olarak görüyoruz. Yani sadece dış ilişkiler mensuplarının iş gördüğü bir alan değil. Bütün kurum ve kuruluşlarımızla, sadece devlet kurumlarını da kastetmiyorum, S T K'larımızla birlikte hep beraber, akademimizle birlikte hep beraber mücadele ettiğimiz, gayret ettiğimiz bir alandır. Örnek olsun diye söylüyorum. Sadece yazışmalar ya da Dışişleri Bakanlıkları üzerinden kurulan irtibatlar değil. Aynı zamanda Türkiye kültürel diplomasi alanında da fevkalade büyük bir e, faaliyet gösteriyor. TİKA'sından Yunus Emre Enstitüsü'ne kadar Türkiye'nin birçok kültürel diplomasi kurumu dünyanın dört bir tarafında ay yıldızı değerini daha da yukarıya doğru yükseltiyor. Aynı şekilde sivil toplum kuruluşları eliyle dünyanın birçok yerindeki mağdur ve mazlumlara yardım elini uzatıyoruz ve bu yardımlaşma gönül köprülerini kuvvetlendiriyor. Yine benzer bir şekilde spor diplomasisinden bahsetti Sayın Bakanımız. Her alanda bu anlamda Türkiye'nin diplomasisini güçlendiriyoruz. Bunlardan birisi de parlamenter diplomasi alanıdır. Bugün parlamenter diplomasi dünyanın en etkili dış politika kartlarından birisi haline gelmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi de uluslararası komisyonlarımız vasıtasıyla, dostluk gruplarımız vasıtasıyla ya da bendenizin şahsında meclis başkanlarıyla kurduğumuz irtibatlar ya da çok uluslu ittifaklar çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi vasıtasıyla da şunu söyleyebilirim. Hemen her gün dünyanın herhangi bir yerinde ya da burada Türkiye'de bu politika faaliyetlerini, dış politika faaliyetlerini çok süratle ve yaygın bir şekilde sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın hemen her hafta dünyanın birçok yerinden misafiri Ağırlıyor olması, bizlerin de neredeyse her hafta bir meclis başkanını ağırlıyor olmamız, bizim komisyonlarımızın ve arkadaşlarımızın dünyanın dört bir tarafında Türkiye'yi anlatıyor, tezlerimizi ortaya koyuyor olması bizim parlamenter diplomasi bakımından da çok etkin çalıştığımızın önemli bir göstergesidir. Yani çok derinlikli bir dış politika, sadece dış politika yani dış işleri mensuplarının değil, herkesin, neredeyse kamudaki her kurum ve kuruluşun bir dış politika elemanıymış gibi çalıştığı, çalışması gereken bir döneme giriyoruz ve çok hızlı bir şekilde burada mesafe alıyoruz. Bu anlamda dış politikamızla ilgili söyleyeceğim dördüncü mesele ise sorumluluktur. Bütün bunları dile getirirken örnek olsun diye söylüyorum. Gazze diplomasi konusunda bir numaralı ülke Türkiye'dir. Allah'a çok şükür bu süre içerisinde ilk andan itibaren, sekiz Ekim sabahından itibaren, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere her birimiz nerede ne fırsat bulursak bulalım Gazze'nin masum halkının davasını savunmayı kendimize önemli bir sorumluluk olarak addettik. Örneğin bu süre içerisinde çevreni, çevre tahribatının önlenmesiyle ilgili bir uluslararası toplantıya dahi katılsak, orada konuyu sağdan aldık, soldan aldık, Gazze'deki soykırıma getirdik. Ve her platformda Allah'ın izniyle İsrail hükümetinin Türkiye diplomasisi korkulu rüyası olmaya başladı. Bu bizim için tarihi bir sorumluluktur. Biz Gazze'den bize ne diyemeyiz. Biz Gazze'deki gelişmeleri göz ardı edemeyiz. Ya da Suriye'deki gelişmeleri dün de göz ardı edemezdik, bugün de göz ardı edemeyiz. Bize ne Suriye'den diyemeyiz. Suriye bizim bir yarımız, bir parçamız. Gazze ve Filistin bizim kalbimizdir ve bizden ayrılamaz en hayati parçamızdır. Bu sorumluluk, devlete ebed müddet dedim. Bu sorumluluğun bizim devlet e, e, adabımızdaki karşılığı nizam-ı alem meselesidir. Yani biz Türkler sadece kendi obamızı düzeltmekle sorumlu hissetmeyiz kendimizi. Biz dünyanın işlerini de düzeltmek, dünyadaki haksızlıkları da ortadan kaldırmak, biz dünyadaki zorluklara karşı mücadele etmekle kendimizi görevli biliriz. Bu sorumluluk duygusu Türkiye'yi biricik bir ülke haline getiriyor. Bu sorumluluk duygusu Türkiye'nin dostlarına güven veriyor.
Dünyanın her yerindeki dostlarımız nasılsa bizim meselemize Türkiye sahip çıkar, çıkacaktır diyerek güven içerisinde hareket ediyor. Allah bu çerçevede hem sözümüzün kuvvetini artırsın, hem dünyanın her yerindeki mazlum ve mağdur milletlere karşı uzattığımız yardım elini, uzatacağımız yardım elini çok daha güçlü kılsın. Bütün bunları gerçekleştirmek için sevgili kardeşlerim, bunların için söylüyorum, uzun uzun vaktinizi almak için değil. Gideceği yolu bilmeyenin herhangi bir şekilde yolu tamamlaması mümkün değildir. Bizim gideceğimiz yol bellidir. Gideceğimiz yol güçlü ve büyük bir Türkiye'nin kurulması, yeryüzünde adil ve hakkaniyetli bir küresel sistemin tesis edilmesidir. Bunun için mücadele ediyoruz. Yol belli olduktan sonra o yolda nasıl gideceğimizi de gayet rahatlıkla bilir ve o şekilde mücadele ederiz. İşte bütün bunların olabilmesi için her şeyden önce en önemli gücümüz olan genç ve nitelikli insan gücümüzü, potansiyelimizi artırmamız lazım. Bütün bu çalışmalar, bu toplanmalar, bu kamplar, efendim bu eğitimler, okullarda aldığınız eğitimler, okuduğunuz kitaplar, yaptığınız tartışmalar aslında bir şey inşa etmek içindir. Hep şunu söylerim, dünyada en zor şey insan inşa etmektir. Binayı inşa edersiniz, projeniz varsa inşa edersiniz. Ama en önemlisi insan inşa etmektir. En önemlisi de insanın kendisini inşa etmesidir. Bunun için hayatınızın henüz başındasınız. Hayatınızın baharında demiyorum, çok başındasınız daha. Ve inşallah kendinizi çok güçlü insanlar olarak inşa edeceksiniz. Türkiye sizin büyüklerinizin yaşadığı dönemin Türkiye'si değil. İmkanlarımız çok daha fazla, gücümüz çok daha fazla. Karşılaştığımız tehditler, sınamalar çok daha büyük ama Türkiye'nin hedefleri, ufuk çok daha açık ve çok daha güçlüdür. Bu çerçevede bu çalışmalarda tekraren emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Sizlere her birinize başarılar diliyorum. Bu salonda bulunan arkadaşlarımızdan Türkiye'nin diplomasi faaliyetlerinde çok önemli görevler alacak gençlerin olduğunu biliyorum. İnşallah bizlerin konuştuğumuz bu kürsülerde yarın sizler olacaksınız. Bizim yaptığımız işlerden çok daha iyisini sizler yapacaksınız. Ve Allah'ın izniyle bize büyüklerimizin bıraktığından daha iyi, çok daha iyi bir Türkiye'yi ve dünyayı kurmak için siz çok daha güçlü çalışacak, koşturacak, gayret edeceksiniz. Allah yolunuzu açık etsin. Allah ufkunuzu aydınlık eylesin. Allah bütün korktuklarınızdan sizi emin kılsın. Umduğunuz bütün güzelliklere nail olun, ulaşın ve her şey gönlünüze göre olsun diyerek hepinizi selam ve sevgiyle selamlıyorum. Programınız hayırlı uğurlu olsun.